Ömer, kendini bize tanıtır mısın?
Ömer Faruk Sezgin, 1995 doğumluyum. İlk defa bu sene üniversiteye hazırlandım. Akademi Atletik sayesinde Besyo'ya girmeye karar verdim. Marmara Üniversitesi'ni denedim ve Marmara Üniversitesi'ni ilk senemde kazandım.
Hangi branşlardan girdin?
Handball, futbol ve 1500 metreden girdim.
Handbol, futbol. Hepsinde ilk ondaydın değil mi?
Evet, handbolda ilk aldım.
Evet, bütün branşlarında ilk ondaydın. Peki bundan önceki hayatında spor yaptın mı?
Şu ana kadar aslında Haziran ayı gibi başladım ben. Temmuz'un biri gibi sınav vardı. Son bir ay kala Besyo'ya hazırlanmaya karar verdim. Daha önce bir sporculuğum yoktu. Son bir ayda sporla iç içeydim ama hani herhangi bir şeyim yoktu. Buna hazırlanmak istedim. Spor hayatımda görmek istedim ve Akademi Atletik'e geldim. Son bir ay kala da Marmara'yı kazandım.
Bizim kursumuzu nasıl buldun? Hani nereden buldun?
Aslında kursa gelmem biraz şanslı oldu. Bir arkadaşım sayesinde bu kursa geldim. Kursta başka kurslar hakkında fazla bilgim yoktu aslında. Burada anlatılanlar vardı. Çok iyi derecelere çıktığı söyleniyordu. Olayları görene kadar aslında çok fazla hani benimseyemedim bunları. Ama Marmara'da da gördüm ki girdiğimizde en iyi hazırlanan grup bizdik. En iyi hazırlanan akademi bizdik. Hakkını verdik yani çalışmamızın karşılığını aldık.
Peki spor yapmamış bir kişi olarak antrenmanlarda zorlandın mı? Antrenman süreci senin için nasıl geçti?
Şu ana kadar hayatımda spor yapmadığım için burada Marmara'ya hazırlanırken veya başka üniversitelere hazırlanırken günde en az 5 saat bir antrenman sürecimiz vardı. 1500 metre koşuyorduk. 1500 metre koşmak hani çok yorucu idmanlardan çıktık biz. Çok zordu benim için ilk başlarda. Ama bunun karşılığını aldığımı düşünüyorum.
Peki başka söylemek istediğin bir şey var mı?
Başka söylemek istediğim bir şey yok. Teşekkür ederim herkese.
Erkan.